Arkadaşlar dün aslanlar gibi vurduk. Vurduk nereden çıktı ya? Ben aklım zıpkıncılığa gitti. Zıpkından balık avı da yapıyorum ya. Oltayla balıkları tuttuk. Bomba yaptık. Bombayla balıkları tuttuk. Şimdi yeme zamanı. Hem de öyle güzel ki Kemal arkadaşımız sağ olsun güzelce yaptı. Şöyle sizden paylaşmak istiyorum. Bizde her şey organik. Böyle.
Domates, patlıcan hepsi.
Vallahi patlıcanımız.
<laughs>
Bunu Balıktaysan Mutlusun kanalımda şimdi şey yapıyorum, çekiyorum. Sağ olsun soğanımız, domatesimiz, her şeyimiz organik.
Ayranımız da.
Kemal sağ olsun, ayranımız da tabii. Ayransız olmaz.
Ayran yapma.
Ben şu arpa suyunu bir bitireyim. Ondan sonra hemen geçeceğim de bir geçemedim. <laughs> Ha, balıkları göstereyim. Çünkü evet. O balıkları tutarken millet salyasını gizledi. Şimdi pişirirken çekelim.
Aynen, aynen.
Vallahi durumumuz bu. Afiyetlice, şifacı yiyoruz. Her şeyimiz hazır.
Seviyorum çünkü ama gözü denemedim.
Tamam.
Şimdi kelleleri yemeye çalışacağız.
Yiyeceğiz. Yiyeceksin.
Kemal sağ olsun bize bir takım şeyler gösterecek. Balığın yanağını yiyeceğiz.
Gözün arkası.
Gözünün arkasını yiyeceğiz. Bu şimdi bizim ilk balık.
İşte 10 numara işte var ya. Bak
Yani deneyimimiz diyeyim, ben bu balığı ilk defa yiyorum.
Oo, işte benim bu.
Şimdi zeytinyağında soğan ve
Oo.
Oo.
patlıcan.
Yemede yanında yat.
Evet.
Bak şimdi, bak şimdi olayı görün.
Siz yatın. Ben yerim. <laughs>
Olay.
<laughs>
<laughs> Dedem de öyle diyordu rahmetli.
Aa, öldüm.
<laughs>
Bizim rahmetliler de kırmızı ışıkta geçiyordu.
Ama var ya şimdi bunun lezzetine doyamayacaksınız. Ben size söyleyeyim mi?
Of of, patlıcanlar, soğanlar. Ve burada pişirilmek için bekleyen balıklar.
Evet, daha var tabii. Bunlar sırasını beklesin. Şimdi bunu yeriz.
Evet, bunlar pişirmek. Tavalık olanlar falan hepsi burada.
Of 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 of.
Of of yok.
Şimdi Kemal Bey sağ olsun.
Bak, bekleyenler de çok.
Böyle. Yani bekleyenler kaç? 3, 5, 6 tane. Oo, 7 tane.
Of of of.
Evet.
Afiyet olsun. Hadi bakayım.
Bu biberler acı değildir
Hadi, hadi.
Ha?
değil mi? Açık renkliler.
Şu açık acı değil. Şunlar acı değil. O da acı değil.
Onlar mı acı değil?
O da acı değil.
Ha, acı olmayanlar.
Aa, şunlar çok ilginç. Bu acı değil mi?
Acı değil o.
Bu acı değil mi?
Aa.
Şunlar acı değil. Değil.
Bakıyorum. Şuna bakıyorum.
Öyle biliyorum.
Aa, bu çok güzel.
Şimdi Gülşah sen rakını dolduruyorum.
Oo, bu kadar lezzet olmaz ya.
Lütfen. Hı?
Senin biran var. Biraz doldurayım.
Benim bir doldur doldur doldur.
Doldur doldur rakını doldur. Doldur meyhane. Aa bizi yazsana. Doldur meyhane.
Doldurur.
Ama sen çekim yapıyorsun.
Doldur be meyhaneci. Ben
Senin
Çekim yapıyorsun.
açayım.
telefonun.
Aa, benimki.
Doldur meyhaneci.
Aa, aa.
Aa, internet telefonum nerede?
Evet.
Tamam.
Ayranımız Efe ayranı.
Evet, Efe
Efe'nin
Oo, Efe.
ayranı.
<laughs>
Efeler gibi hey.
Ay ben böyle biber görmedim ya.
Çok lezzetli.
Bu acıdır dedim.
Benim emeğim. Hepsini ben diktim ha.
Süper. Vallahi
Aa, ellerine sağlık.
El emeği.
emeğinize sağlık.
El emeği göz nuru.
Harika.
Yani ağzına biber tadı geliyor yani.
Aa,
Tabii.
lezzete bakar mısın?
Dur kedicik dur. Bak anlıyorum seni ama önce
Ay dalıyla ya, ben bunu çekerim ya.
<laughs> Acı o, dikkat
şöyle.
Tamam. Bu acı mı?
et Gülşah. Acı o.
Tamam,
He, aa,
Çek bana ver.
sadece o zaman fotoğraf çekiyorum.
olmaz olmaz, hayır hayır.
Sadece çek.
Sana veriyorum.
Kedi atlayacak, hayır olmaz.
Göster bana ver.
Evet.
<laughs> Göster verme.
Acı Sevenler Derneği.
<laughs> Evet sen çatalın buradaymış.
Aman ben acı.
Aldım. Ne oluyor?
Hocam bu kaslı balık çok harika ya.
Nasıl? Nasıl lezzet? Ustada lezzet.
Mükemmel.
Kasta değil. <laughs>
Usta lezzet tabii canım. Yani şimdi bunu sen tutmuşsun.
Böyle gerçekten Melanur çok güzel balıktı.
Melanur.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Haydi haydi.
Ayranla
Sağlığınıza.
Haydi sağlığınıza.
yayık ayran.
<laughs> Yayık ayranı.
Kediler miyavlıyor. Ayran mı
Al
Vallahi.
versek?
ekmek düşmanı al.
Ayran mı versek?
Vallahi Melanur'un
Ha. Gülşah bu, bak kelle burada. O senin yerin.
Oo.
Al.
Şimdi her şeyi çekeceğim ben.
Buradan.
Bu da senin üretim mi?
Hepsi benim.
Of harika ya.
Hepsi ben diktim.
Bakayım bir.
<laughs> Hayatta bahçede anlamayan adam bahçıvan oldu.
Vay be.
Hayatımda bir şey dikmiş adam değilim ben. Ama
Hmm.
Hocam biz de dikmedik. Ne yapacağız peki ya? Canımız istiyor. Ben daha bir maydanoz yetiştirebilmiş adam değilim ya.
ben de öğrendim ama usta oldum. <laughs>
Yani inan
Severek yapacağım. Severek.
seviyorum.
Biraz da tabii elde gelecek yani, elden gelecek.
Tabii tabii. Ya biraz bilgi yetiyor esasında ya. Ama biz senden tanıştık ya, bilgiyi alırız.
Evet.
Deriz böyle böyle sıkıntımız var.
<coughs>
Of.
Toprakla şeyle alakalı değil mi?
Ya paraya bakalım. Verirsin şu 5 lira hesabımı, IBAN'ımı.
Değil mi?
Ya ne olacak canım? Arkadaşlar 3-5 IBAN'a geldi mi her şey çözülüyor.
Bilgi parayla.
Takipçilerim yani bağda bahçede sıkıntınız varsa IBAN'ı atıyoruz. Sorun çözülüyor.
<laughs> Aynen.
He.
<laughs> Her türlü bilgi verir.
Yok öyle bedava bilgi falan.
Neyse ben şuradan da takılayım.
Oo, karışık.
Ben çift süt içiyorum.
Daha balığın tadına bakmadın mı?
Şimdi bakıyorum. Ve ekmeksiz
Bak da gör. Bak da gör.
Ben buradan deştim.
bakacağım ki.
Bu balık böyle.
Bu derisini yiyeyim mi?
Tövbe estağfurullah. <coughs> Tabii yiyeceksin ya.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<coughs> Asıl <laughs>
Sen bana bakma Erdem. Ben
Asıl
lezzetli yer orası.
şimdi kibarlık yapıyorum burada da biraz sonra dalacağım.
orada. Çok güzel.
Asıl lezzetli yer orası.
Hocam bu yağlı
Yok, geçen sefer, çok
O.
balık mı? He, estağfurullah, özür dilerim.
özür dilerim bebeğim. Geçen sefer bütün derileri kayalıkların üstünde bıraktık ya.
Ayırdık.
Ya.
O yüzden.
Ha o pullu.
Onlar pulluydu.
O bolluk kebapta.
Hı hı.
Bu pulsuz mu?
O temizleme. Pullu, pulsuz bu. Temizledim ya. O direkt puluyla pişirdik o.
Yağlı bu çok güzel.
Peki Kemal, şunu sorabilir miyim? Yani bu konu hakkında Balıktaysan Mutlusun kanalındaki hani takipçilerim için. Balığın pulu neden temizleniyor? Neden? Pul yok, şu dış pul.
Pul yenmez ki ya.
Pul yenmez. Yani pişerken yağ mı bulur?
Tabii canım, yapışır. Yapışır yapışır ya.
Yapışır.
Pullu yenmez zaten.
Zararlı.
He, yani tersine tersine temizliyoruz.
Ya kılçık gibi düşün. Kılçık gibi zarar verir.
Tabii tabii. Yani yutarsın, önemli değil. Ama lezzet vermez.
Evet.
Yiyemezsin zaten.
He, yedirmez sana.
Tabii canım yemez.
Hı hı.
Peki şu böyle kabuğunu soysak falan böyle yapsak o da olmuyor değil mi?
Öyle şey yemez. Yok yok, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani pul, bütün balıkların pulu alınır.
Yani tuzlu balık yaptığımız gibi. Tamam.
Ama sadece bokluk kebap yaparken yani işte tuzda balık diyor zaten.
He, tuzlu balık.
Yani
He, he.
buranın yöreleri işte öyle diyor, bok kebap diyor.
He, onu ben görmedim ya. Deminden beri tuz diye şey yapıyorum.
Aa,
O zaman
Lütfen.
çarpıyorum.
pulunu almasın. Niye? Balık yanmasın diye. Bol tuza yatırırsın.
He. He.
İki tane tuza yatırırsın.
Tamam.
Ondan sonra balık yanmasın diye tuzla beraber bir ateş atarsın.
Tuzla. Hı hı.
Ama ne çok kızgın ateş olacak ne de yavaş ateş olacak.
He.
Orta.
He, orta ateş olacak.
Orta ateş olacak.
Anladım.
Hızlı ateşte yakarsın, yavaş ateşte kurutursun.
Hmm.
Peki boklu balık derken o günü sen organlarını aldın değil mi?
Gel bu ne?
He?
Organlarını aldın.
Ne zaman?
Ortasını kestin. O hani mercandan çupralar vardı ya.
Yok yok, almadım hepsi. Hep öylece attıydım ben onu.
Ana sonradan mı ayırdık?
Tabii. Tabii, tabii o içiyle öyle pişer o.
Aa, hani sen diyordun ya boklu balık. Bak biz boklu balık yemişiz.
Yani ama
Demesen iyi olurdu.
ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben bir şey söyleyeyim.
Ama Çanakkale'de boklu
Çatal ver bana.
Bütün.
balık yiyorlar.
Aa,
Öyle değil mi Kemal?
Ama ben bir şey söyleyeyim mi?
He.
Hayır. Yani öyle diyorlar da.
He.
Melanurun çupranın zaten mercan pisliği olmaz.
çevireyim mi ben?
Yok yok.
He, pisliği olmaz.
Ayarladım. Çabuk işte.
Aa.
Onlar pisliği olmaz zaten. O küpez falan olduğu zaman bazı küpezler değil.
Aa.
Pislik derken?
Ya karnı ya bağırsak.
He he he.
Pis değil yani.
Ya yerken atılır o pişerken ya.
Ama şey, hayır zaten şey burada toplanır.
Yemedik ki bağırsakları.
Balığın burasında toplanır.
Ha, şu kısmı. Bu boğaz kısmı.
Balığın burasında bütün şeyler ciğeri onu toplanır.
Hı.
Zaten bu tür balıklara zaten içinde pislik olmaz.
Hı. Olmaz.
Tabii usul sarpı olsun, kefal olsun onlar da olur. Bunlar da olmaz.
He, bunlar soğanlar, patlıcanlar.
Şimdi Kemal abi bunun neresini yiyoruz?
Hı.
Bir de ben de tatmak istiyorum ya.
Şimdi.
Deneyimleyeyim. Şimdi bu kafası.
Bu yana.
Bak şu et, bak şu et kısım, şu et kısım onu yiyorsun.
Yanak değil mi? Oh.
Bak abi. Böyle.
Bana bir yanak verebilir miyim?
Aslında var ya yiyese böyle bak bak.
Ha. Balığımın kafasını yedin.
Ha, uyanık ol ya.
<laughs> Balığın kafası.
<laughs>
<laughs>
Uyanık ol.
Bana ne kaldı? Ver.
Ha şimdi onların etini ye, kemiğini ayır. Bak.
<laughs> Gösterirken yiyor.
Bak. Bak şunlar atıyorsun bak şu gözünün.
Aa, yok gözünü yemem.
Gözünün arkası neresi hocam?
Abi.
Gözünün arkası neresi hocam?
Gözü senin olsun.
Bak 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 bak. En güzel yer bak.
Vallahi gözü gerisi <laughs> yoktu.
<laughs> Gözü bunlar değil mi? Kabukta oluyordu geri. Bu sanki yandı gibi hocam.
Var mı?
Balığın gerisi neresi hocam?
Duracak.
Yok bunun gerisi olmuyor ya.
Olmaz mı?
Ha?
He?
Balığın gerisi olmuyor canım.
Aa, muhakkak vardır.
Yok balın yeri.
Onu göremezsin.
Var da biz yemiyoruz.
Ona bakarsan <laughs> tavuk dişi mi erkek mi nereden bileceksin?
<laughs>
Balık tutun sorsalar erkek mi dişi mi nereden bileceksin?
Şakayı bırak da ben her yerini yedim balığın.
Ne? Ha, öyle
Maşallah maşallah.
Kafasını falan yedim bak, bir şey kalmadı.
nasıl benle?
Helal olsun hocam.
Ben
Kıyak abimsin.
sen bana takıl bak daha dur.
Helal olsun. İsmail'in de kulakları çınlasın buradan. İsmail Darıcı.
İsmail kulaklarını çınlasın. Darıcı.
Canım arkadaşım, pardon benim canım kardeşim.
Ünlü ritimci.
Evet.
Değil mi? Yanlışım yok.
Perküsyoncu, evet.
Perküsyoncu.
Kulakları çınlasın.
Oo.
Onun sayesinde öğrendim.
Oo.
Oo, kıyak abimsin, helal olsun.
Kıyak abimsin. Dur lan. Al.
Selamlar ona.
Hadi tamam. Fazla ciyaklama.
Hı. Olur.
Bu ufaklığın yavruları var galiba.
Var birkaç tane şunu. Ekmeğine salla. Ne?
Ben de patlıcana hayır diyemem.
Oo.
Ben şurada şimdi...
Çok sıcak ama dikkat et.
Dikkat et.
Değil mi?
İçi de sıcacıktır.
Ay ben de dayanamadım.
Yakar. Yakar.
Oo. Ezdim o yüzden.
Ben kediyle
Oo.
Yakar.
paylaşıyorum yiyeceklerimi şu an.
Şimdi var ya ona soğan bak.
Şöyle soğusun.
Ona ne yap biliyor musun?
Oh.
Soğan, soğan bak.
Neyle soğan? Ben de kaçırmayayım.
Bak bak bak. Şunu şöyle yapıyorsun. Bak biraz bir parça soğan.
Hocam senden ders alalım. Dur lan kedi.
Bak bak bak.
Hocam sen oradan al.
Şurada. Parça, ha oradan ha. Ha kaptır kaptır ya.
Ya.
Oo, kapış.
Vay şeytan vay.
Ya ben ne dedim ama biraz önce, ben meleğim dedim.
Ha, şeytan. Şeytan he.
Yerine göre. Yerine göre. Şeytan yerine göre. Oh. Üfle üfle.
Nasıl ama?
Nasıl?
Dur, üflüyorum önce.
Şey içinde ne var? Soğandan şey mi var?
Pişmiş patlıcan ve soğan.
Vallahi takipçilerim bak görüyorsunuz ben daha hiçbir şeye başlayamadım. Sadece çataldan şunu yiyebildim ama biraz sonra dalacağım.
Soğanımız pişti. Ben bunu kapatıyorum. Balığı sonra atacağım. İkinci porta yavaş yavaş
Tamam, sıcak
Sen
sıcak.
sıcak sıcak.
takipçilerine çalış. Biz midemize çalışıyoruz.
Olsun, onlara da değer. Olsun.
Hayır oğlum.
Benim için takipçilerim.
Oh.
Şöyle.
Evet hocam.
Hadi bir şey.
Kemal'im her şey için çok sağ ol.
Oh.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet şeker olsun.
Oh, ayran da iyi gitti. Dün ayran ayran dedik.
Ya ayran diyorsun şimdi gerçek ayran.
Yavrum dur. Bak takipçilerime seni hediye edeceğim.
Güzel.
<laughs>
Muhteşem oldu. Ellerine sağlık.
Gerçekten her şey için çok teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Muhteşem.
Yani izleyemeyen takipçilerim için söylüyorum. Kemal Bey'le denizin ortasında tanıştık.
Muhteşem ya.
Sağ olsun geçen sene biz aç kaldık.
Allah gönderdi bize.
<laughs> Allah gönderdi.
Denizde Allah gönderdi bize.
<laughs> Aç karnımızı doyurdu bize. Mercan yedirdi, çupra yedirdi. <laughs>
Denizde neredeyse yağmur yağmak üzereydi. Aa, biz dedik aç kaldık, balık tutamıyoruz derken bir baktık ki miyav miyav miyav.
<laughs>
Aa, bir baktık Kemal abinin botu.
Baktım bir denizdeki şaşkın ördek dolaşıyor.
Sağ olsun bağladı.
<laughs> Bunlar yabancı dedim kesin.
Ördekler mi?
Değil mi? Uzaktan yabancı olduğumuz nasıl belli değil mi?
Ya anladım. Bize
Bir de çapa yok, bir şey yok.
bana doğru geliyorlar. Dedim kesin bir şey soracak bunlar dedim.
<laughs> Sorduk.
He. Balık var mı veya yer nasıl var ise yer soracak falan anladım ben zaten. Ama iyi oldu, iyi tanıştık.
Vallahi iyi ki.
İyi ki.
O gün de çok güzel geçmişti, muhteşem.
Ya evet, çok eğlenmiştik ya.
Çok çok.
Yani yeni tanışmamıza rağmen sanki böyle hani 10 yıllık <laughs> değil mi?
Aynen, sanki yıllar boyu tanışmış gibi böyle bir
Değil mi?
10 yıl.
samimiyet, bir
Aynı
<laughs>
canlanmak.
şekilde oğlunuz da öyle.
Evet evet, çok teşekkür ederiz kendisine.
Öyle o da öyle. O da öyle uçak canlanıyor.
Evet.
Ay ay ay.
Baba oğul balıktalardı. Bana pişkin soğan vermeyen Gülşah'ın çatalı yamulsun.
Yo bak vallahi
<laughs>
Al.
yamulmuyor ama ah. Oo, bak
Al.
Oo.
görüyor musun işte ne varsa.
Al.
Vallahi ne varsa Kemal'de var ya.
Yani sırf benim çatalım yanmasın diye millet sağlam çatalım.
Kral adamsın ya. Vallahi var ya. <laughs> Çatalı yamulmadı.
Yo benimki yamulsa da olur, ben
O <laughs> yamuk çatal.
<laughs>
böyle de alırım. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bundan sonrasını biz üçlü grup olarak devam ediyoruz.
Aynen. Ya şakalı da yapalım.
Mamamızı yiyelim.
Şakalık yapalım.
Ayranımızı içelim. Rahat rahat şakalarımızı yapalım. Görüşmek üzere, ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın, kanalım kalın. Like like diyoruz.
Çok güzel ama.
Mükemmel.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, kalı kapat da.
Şimdi bundan sonrasını biz özencik olmasın diye güzel güzel yiyelim. 6'şer tane balık yiyeceğiz çünkü. Ondan sonra ben şimdi bu videonun arkasına balık tutma videolarını ekleyeyim. Siz buradan devam edin. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videomu beğeniyoruz ve paylaşıyoruz. Like like diyorum. Görüşmek üzere.